Hocam kronik venöz yetmezliği için iki kez açık ameliyat oldum, bir lazerle ameliyat oldum. Soru hızlıca geçti. 20 yıl boyunca bu hastalığı yaşıyorum. Peki bir çözüm ameliyat mı yoksa manuel drenaj tedavisi mi? Şimdi hepsi iyi gelir de. Şimdi ne diyor? Lenfe. Şimdi venöz yetmezliği. Hocam şimdi venöz yetmezliği ameliyatı bakın hep yanlış olan bir şey var. Venöz yetmezliği demek iç varis demek, derin varis, gizli varis hastalara derler. Bu şu demek. Bu herhangi bir varis değil. Bakın biz varis şu. Varis anlatayım. Şimdi bizim bir yedek damarımız vardır bacakta. Hani kalp ameliyatında kullanırız. Bir travma olduğu zaman, kesi olduğu zaman araya koymak için kullanırız. Bu damara yapılan tedavi varis tedavisi. O damarın bozukluğu vardır yukarıdan kasıktan aşağı iner. Bu alınabilir ameliyatla, bunun içi doldurulabilir, yakılabilir, lazer olabilir. Hiç dokunulmaya da bir... Bu bacaktaki dolaşımın yalnızca %9'unu karşılayan bir yedek damardır. Budur herkesin dediği dış varis ve varis. Şimdi iç varis, venöz yetmezlik, derin venöz falan dediğimiz zaman biz femoral venden, yani bacağın aslında neredeyse %100'ünü, %90'ını kanı taşıyan kasıktaki derin damarın yetmezliğinden, kapak yetmezliğinden bahsederiz. Onun tedavisi bunlarla olmaz. Onun tedavisi oraya girip kapak onarımıyla olur. Şimdi bu arkadaş iki kere venöz yetmezlik ameliyatı olduysa aslında venöz yetmezlik ameliyatı hiç olmadı. Bu hep varis ameliyatı oldu. Yüzeyel damarlar temizlendi, tekrar oluştu. Şimdi bunun tedavisini de biz tekrar bir Doppler yapıp bu kapaklarda durum nedir, tedavi edilebilir mi, edilirse ne kadar yararımız olur, hastaya ne yaparızı bir kontrol etmemiz lazım. İşte bu hasta bana gelmeli. Yani ben her hasta bana gelsin demem ama bu hasta bana gelmeli çünkü venöz yetmezlik ayrı bir tecrübe gerektirir. O nedenle bize gelmesinde fayda var.